Comes and goes.
Flix kanalından selam dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte FIFA 14 FIFA 2020 modunu sizlere tanıtacağım. Videonun sonunda kurulumda var. Arkadaşlar, yapımcılar Four Squares Game ve FIFA 14 TR, onların da açıklamada YouTube kanallarının linkini bulabilirsiniz. Boyutu 900 MB arkadaşlar. Süper Lig ve TFF 1. Lig güncel, onları da biraz sonra sizlere göstereceğim. Arkadaşlar dostlar, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Şöyle isterseniz çok uzatmadan takımlara göz atalım. Şöyle burada girdikten sonra şöyle aşağıya inelim isterseniz. Burada gördüğünüz gibi Süper Lig giriyoruz. Buradan Alanyaspor'u mesela seçelim. Şöyle basalım, bir kadroya bakalım. Gördüğünüz gibi kadro güncel. Şöyle isterseniz formaları da bakayım. Aynen Alanyaspor'un formaları da güncel. Şöyle topları da isterseniz göstereyim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben beğendim. Şöyle isterseniz öbür takımlara da bakalım hemen.
I'll never forget this day.
I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day.
I'll never forget this day.
I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul. Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geeks, yo. Need to get girl with an extremely deep C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadrolarımız bu şekildeydi. Takımlarımız da bu şekildeydi dostlar. Dostlar, şunu da söyleyeyim, Avrupa liglerimizde güncel. Açıklamada zaten linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Kurulumda videonun sonunda. İsterseniz çok uzatmadan oynanışına geçelim. Evet arkadaşlar, takımlarımızı seçtik. Hemen maç içi de oynayışına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi girdi dostlar. Girişimizi yaptık. Gerçekten sağ olsun, formalar olsun, gerçekten çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim.
Geek bro, stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Turn the club into a freak show.
So to speak, you're quick to change your mind. And I know it's me that followed you in blind. I could see that you didn't need, but you wanted me. Maybe I was wrong, even once wasn't anything. So if we had another chance, I would never let you steal my plans. Bring me back to life.
Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi gerçekten oynanış olsun, kalite olsun çok güzel. İsterseniz çok uzatmadan kurulumuna geçelim. Evet dostlar, açıklamada verdiğim linkten indiriyorsunuz ve buradan ilk önce APK'mızı kuruyoruz. Şuradan yükleye basıyoruz. Burada biraz bekliyoruz dostlar. Evet dostlar, APK'mız kuruldu. Buradan OBB'nin içini basıyoruz. Kopyala diyoruz. Buradan Android diyoruz, OBB diyoruz, yapıştırıyoruz. Burada biraz bekleyeceğiz.
Whoa. I could say that you didn't need what you want to me. Maybe I was wrong, even want wasn't anything.
Evet dostlar, OBB'miz de kuruldu. Buradan bir daha download diyoruz. Data diyoruz bu sefer. Data'nın içindekini kopyalıyoruz. Buradan Android diyoruz. Data diyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz kuruldu. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.